Arkadaşlar herkese merhabalar. 18 Haziran 2023, 10 Temmuz 2023 kanalımda iki tane Göknur analizi var. Göknur Gıda ile ilgileniyorsanız 18 Haziran 2023'te yaptığım analiz var arkadaşlar. Orada şirketin faaliyet raporları, yaptığı iş, satışları, ithalatları, ihracat oranları vesaire. Şu önemli bir video benim için Göknur tarafına 18 Haziran 2023'te. Unutmazsam linkini şuraya bir yere bırakırım. Şimdi çok fazla soru geliyor. Ya Göknur bakar mısın? Göknur bakar mısın? Göknur bakar mısın? Arkadaşlar bakın. Şimdi şunu beraberce yapalım. Hem belki şey olur. Bakın şurası halka arz. Şu bölge ve burası. Bakın. Şimdi burada ne oluyor arkadaşlar? Bakın teknik analiz olarak bakalım. Şurası bir ikili tepeye dönüyor. Burası ikili tepeye döndü. Ben ne yapıyorum? Hemen burada. Bakın şuraya bir direncimi koyuyorum. Bakın şu bölge. Hatta şöyle alıyorum. Nasıl alırsanız alın önemli değil. Bakın dalgalarımı çizmeye devam ediyorum. Arkadaşlar ne var? Farkında mısınız bilmiyorum. Tepeler alçalıyor. Ve arkadaşlar dipler de alçalıyor. Şimdi şunu anlamıyorum. Yani burada işte sürekli birileri hisse senedi alıyor. Burada beklerken kimse sıkılmıyor. Trend bozuk aşağıya doğru. Hani burada atıyorum bu şey Viop tarafında işlem gören bir ürün olur veya FX tarafında işlem gören bir ürün olur. Sen şuradaki ikili tepeyi görürsün, dersin ki kardeşim burada bir aşırılık var. Ben bunu shortladım. Yani ama burada millet bekliyor. Yani hiç şey yok. Herkes bekliyor abi. Hisse yukarıya gidiyor. İşte nerede satacağız? Ya zararda çok güzel oturuyoruz arkadaşlar. Bakın zararda çok güzel oturuyoruz. Karda oturan yok. Bakın. Trendde hala bir dönüşüm var mı? Şöyle alacağım. Aslında böyle de alınabilir ama böyle alacağım. Bakın. Trendde bir dönüşüm var mı arkadaşlar? Hala yok. Bakın. Yüksek bir tepe yaptı. Kapanış nerede oldu? Tepenin altında oldu. Benim ne görmem lazım arkadaşlar burada? Bir trend kırılımı görmem lazım. Ve arkadaşlar Haziran ayı. Şimdi burada ne oluyor? Bakın yukarıya doğru trend yapım kırılıyor. Şimdi yukarıya doğru trend yapım kırıldığı zaman Bunu ne kırdırıyor? Para kırdırıyor. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ya bizde şöyle bir şey var. Bu düşerken alıyor adam. Burada trend kırılımı geliyor. Bakın şurada bir trend kırılımı geldi. Şurada bir trend kırılımı geldi. Artık ne görmem lazım? Yüksek tepeler, yüksek dipler görmem lazım. Arkadaşlar bakın insanlar bunu parayla anlatıyor. Yani parayla anlatıyor. Ücretsiz anlatıyorum. Ya oturup bir video izlemiyor. Ondan sonra para kaybettiği zaman da bar bar bağırıyorsunuz. İşte onu bunu suçluyoruz. Yani bakın benim de borsaya ilk geldiğim zaman yaptığım işlerden biriydi. Ya ulan bu 12 liralardan işte kaça gelmiş? 26 liraya çıkmış. Abi bak buralar artık destek yani. Şurasının destek olması lazım. Buralarda ben almaya başlıyordum. Düştükçe alıyorum, düştükçe alıyorum. En son şuralarda bir bakıyorum. Şirket güzel. Şuralarda da alıyorum. Ondan sonra para bitiyor. Ulan ne yapacağız? <laughs> Ulan ne yapacağız? Ondan sonra şuralarda falan bir maliyet bölgeme gelince işte veya tolere edilebilecek bir zarara gelince elimdeki malı eskiden satıyordum. Genelde böyleydi benim borsa hayatım. Şimdi bunu çok fazla yapıyoruz. Hisse senedi yukarıda, kârda kimse oturamıyor. Bakın kârda kimse oturamıyor ama zararda çok güzel oturuyoruz arkadaşlar. Bakın burası çok ama çok önemli. Bakın şimdi burada bir trend kırılımı geldiği zaman ben trend kırılımını şurası almıştım yanılmıyorsam. Bakın burada bir trend kırılımı geldi. Şimdi trend kırılımı geldikten sonra bir kere trendin kırıldığı bölgeyi işaretliyorum. Bakın buraya dönüyorum, diyorum ki ya burada artık bir bullish, yani benim artık burada yüksek tepeler, yüksek dipler görmem lazım. Burayı market kırılımı olarak işaretliyorum. Şimdi buradaki hareketi bakın. Şurası önemli bir bölge arkadaşlar. Bakın şu bölge. Hatta şöyle alacağım ben. Burası ne arkadaşlar? Bir bullish order block. Yani fiyat buraya gelirse tekrar ben buradan ne yapacağım? Alım yapacağım. Mesela 4 saatliklerde de şuradan da bir alım yapılabilir. Bakın burası da bir alım için şey bir bölge. Uygun bir bölge. Burası da nedir? Buranın trend likiditesi alınmış mı? Alınmamış. Burayı da ne olarak işaretliyorum? Trend likiditesi alınmadıysa mitigasyon bloğu olarak işaretliyorum. Burayı da sağa doğru uzatıyorum. Şimdi burada artık benim trend yapım kırıldı. Bakın burada benim trend yapım kırılmadı arkadaşlar. Bakın. Burada fiyat buraya kadar geldi. Buraya çıktık. 4 saatlik kapanış nerede geldi? Şu bölgenin altında geldi. Şimdi artık benim burada trendim kırıldığına göre ben ne yapacağım? Abi fiyat buraya değdiği zaman alacağım. Bakın. 11.89 12 kaç abi?
12, 18. Ben mesela burada ilk alımlarıma başlamıştım. Katıl tarafında işte Haziran ayı hissem Göknur diye çekmiştim. Daha sonra bakın şu bölgeyi de orada videoda belirtmiştim. Burası kaç arkadaşlar? 11.39, 11.12. Ya burayı deyince tamam dedim artık. Yani körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Niye arkadaşlar? Bakın benim görmek istediğim ne? Yüksek tepeler. Bakın yüksek tepeler, yüksek dipler. Şimdi ben buradaki hareketi gördüm. Şurada bir market structure break gördüm. Price action'a göre bakın arkadaşlar burada yaptığım işlem. Harmonik formasyona göre yaparsın, trend kırılımına göre yaparsın, ona göre yaparsın, buna göre yaparsın ama asıl olan trendse, bakın asıl olan trendse abi benim artık burada ne görmem gerekiyor? Yüksek tepeler, yüksek dipler görmem gerekiyor. Şimdi herkes soruyor nerede satayım, nerede satayım? Abi nerede satarsan sat, bana ne? Ben nerede satacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Trend yapısı kırılınca satacağım. Çünkü burada bakın şuradaki trend düşerken herkes ihracat yapıyor. Karı öyle, karı böyle. Abi hisse yukarı gidiyor. Tamam mı? Hisse yukarı gidiyor. Nerede satacağım? Bakın zararda oturuyoruz, karda oturamıyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli konular. Bakın şurada bir kanalımız vardı. Şurada. Bakın artık burayı da kırdı. Burayı kendine bir destek yaptı. Burayı kendine bir destek yaptı. Dönersin buradan. Bakın bu çizgileri niye çekiyorum? Hayrına mı çekiyorum? Bakın burada bir birinci temas var. Şurada altında bir trend likiditesi aldı. Ne yaptı? Buradaki şeyi test etti. Sen dersin ki kardeşim ben buradaki trend kırılmadan satmayacağım dersin. Ben derim ki mesela ben burada market yapısı bozulmadan satmayacağım. Kimisi der ki buradaki çizgileri hayrına mı çiziyoruz? Yok. Mesela bakın buradaki çizgiler ne işe yarıyor? Bana bunlar aslında bakın tahtayı yapan İşte balina, market maker. Şuraları nasıl bakın adam burayı dönüşte nasıl destek olarak görmemi istiyorsa buraları da direnç olarak görmemi istiyor. Buralarda ne yapıyor biliyor musunuz? Likit de alıyor. Başka hiçbir şey değil. Bakın likit de alıyor. Sürekli ne yapıyor? Likit de alıyor. Normalde nedir bu bölgeler? Direnç bölgeleri. Bakalım. Şöyle alacağım. Şimdi ne oldu? Bakın. Buradaki direnci gören herkes ne dedi? Ulan dedi dirençten dönüyor. Satıyor. Hele şuradaki yıkılışta satıyor. Niye? Aşağıya doğru devam edebilir. Bakın. Şurayı benim ne olarak görmemi istiyor? Direnç olarak görmemi istiyor. Bakın. Burada ne yaptı? Tekrar aldı. Şu anda ne arkadaşlar? Benim burayı tekrar direnç olarak görmemi istiyor. Niye? Burayı daha önceden hazırladı bana. Çünkü market yapısı yukarıya döndüğü zaman buralarda likit de alır. Bakın market maker likit de alır. Kimisi der ki kardeşim yani Burada bir işte fincan orta vadede fincan kulp bekliyorum. Kimisi der ki ben 4 saatlikte trend yapısı bozulmadan satmayacağım. Kimisi der ki kardeşim işte ben bilanço görmeden satmayacağım. Asıl olan trendtir arkadaşlar, bakın. Asıl olan trendtir. Yani şurada herkes topladı. Firmanın ihracatı konuşuldu, işte döviz geliri konuşuldu, şirketin ithalat yapmaması konuşuldu, o konuşuldu, bu konuşuldu. Bakın buradan aşağıya düşerken şuralara kadar ben takip ediyordum tahtayı. Şu bölgede ben buranın trend kırılımını aşağı yukarı bakın. 2023 Mart'tan nerede kırıldı trend? Bakın Mart'tan beri ben bu tahtayı izliyorum. Trend kırılımı nerede geldi arkadaşlar? Mayıs 2023'te. Bakın Mart, Nisan, Mayıs 90 gün boyunca ben bu tahtayı izledim. Şimdi destek, direnç işte eyvallah, harmonik formasyonlar eyvallah, trendler eyvallah. Ama arkadaşlar asıl olan trend. Bakın asıl olan trend. Yani trend ne yöne abi? Trend ne yöne? Bak ikili tepe, alçak tepeler, alçak dipler, alçak tepeler, alçak dipler. Düşüyor. Düşüyor yani. Düşüyor. Abi yukarı döndü tahta. Nerede satacağım? Nerede satacağım? Yani şurayı bir çanak hedefi alırsın. Dersin ki kardeşim ben bunun çanak hedefinde vereceğim. Veya ben 4 saatlikte trend kırılımı göreceğim, ondan sonra vereceğim. Ama yüksek tepeler, yüksek dipler oluşuyor. Yani burada bir artık şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl anlatayım size? Az önce bir video çektim. Bakın Europower tarafında bir video çektim. Europower tarafında bakın. Şurada böyle bir teknik analiz eğitimi gibi olsun istiyorum. Şimdi şurada şu bölge yukarıya doğru kırıldı. Burada 3 tane video çektim. Bir, kendi malımı sattım 99.30'da, burada bir shark formasyonu beklentim vardı. Tekrar burada trend yukarı kırılınca dedim ki ya bu tahta ana trendine dönüyor. Daha sonra bir video daha çektim. Eğer burası yukarıya kırılırsa bakın 1, 2, 3 kere buraya temas etti. Tekrar pullback'inden sonra burası nereye kadar gider bunu kestiremezsiniz dedim. 99.30'da sattım. <laughs> 114.40'tan yerine koydum. Abi bu yukarı gitti. Piyasa değeri, defter değeri 39.40. Artık biraz temkinli olmak lazım. Yani hisse güzel bir şey yaptı. Fakat burada da şunu söyledim. Arkadaşlar asıl olan trendse trendde bir bozulma yok. Yani Şimdi bunu piyasa değeri, defter değeri 40. Abi piyasa ödüyor bunu. Beni ilgilendirmiyor. Yani burada da trend bozulmadı. Ben dedim ki 8 haftalık EMA'dan çok uzaklaştı. Şurada 4 saatliklerde ben bu uyumsuzluk gördüm. Kendi adıma verdim. Ama şeyi söyleyeceğim. Yani Göknur tarafı. Abi yok, trend kırılmadı. Yani bana günde 10 kişi soruyor. Nerede satayım, nerede satayım, nerede satayım? 10 kişi soruyor arkadaşlar. Bakın 10 kişi soruyor. Yani buradaki işte downtrend'in bu kadar süreceğini kimse tahmin etmiyordu. Buradaki uptrend'in de nerede biteceğini kimse tahmin edemiyor. Şimdi burada bakın imbalance mumları bırakıyor. Tekrar dönüyor, imbalance mumlarını alıyor. Burada benim direnç olarak görmemi istediği yerler var. Buradan satıcı geleceğini düşünüyoruz. Arkadaşlar bakın bunların hepsi bakın benim görmemi istediği şeyler. Büyük resme bakın. Büyük resim nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Büyük resim bilanço ne gelecek? Benim şirketle ilgili beklentim ne? Amerikan doları yukarı gidiyor. Bakın şurada mesela yani kimse kusura bakmasın, kaba olacak. Göknur tarafında abi Amerikan doları Türk lirası, bak dönersin buraya. Bu şirketin gelirinin %77'si Amerikan doları Türk lirası bakın. Abi şu bir yıl boyunca dolar 17.50 ile 18 arası 19 arası neyse sabit kaldı. Şimdi bunun esas faaliyet karı düşüyor diyor adam. Ulan düşecek de bu şirket ihracat yapıyor. İçeride girdi maliyeti artıyor, personel maliyeti artıyor, yakıt maliyeti artıyor, taşıma maliyeti artıyor, depo kiralama, elektrik maliyeti artıyor. Fakat ihracat yapıyor, doları sabit. Abi şimdi dolar yukarı gidiyor bakın. Doların son bir aylık grafiğine bakın. Dolar nereden geldi? Özür dilerim. Son 3 aylık grafiğine bakın. Şuradan alalım. Mayıs sonunda dolar ne kadardı? 19.99'du. Bugün geldi 27 liraya. Şimdi bunun ciroya bir katkısı olmayacak mı arkadaşlar? Yani şuradaki ya bakın bunlar ya şuradaki çizgileri herkes çekiyor arkadaşlar bakın. Ama şurada dolar sabitken içeride girdi maliyetleri artıyorken sen bunun esas faaliyet karının affedersin tukaka olacağını kestiremiyorsan yerel seçimden sonra da burada baskılanan doların değerini bakın ya çok basit arkadaşlar, çok basit. Yani şuradan dönersin Amerikan doları Türk lirası grafiğine, tamam mı? Amerikan doları Türk lirası grafiğine dönersin. Şunu haftalığa alırsın. Şurayı hatırlıyor musunuz? Şurası KKM tepesi. Bakın şurası KKM tepesi. Fiyat tekrar aşağıya döndü.
Aşağıya dönmeden önce bakın günlüklerde şurada bir yataya bağladı. 13.70 14'te. Burada Sayın Başkan çıktı dedi ki kardeşim NAS var NAS dedi. Şimdi bunu söyledi. Dolar 13.80'den 13.78'den kaça çıktı abi? 18.42'ye çıktı. Burası ne? Aralık 2021. Ocak 2022 diyelim. Ocak 2023 Temmuz. 18 ay geçti abi. Türkiye'de her şeyin fiyatı arttı. Bakın 14 lira diyelim şurada doların yatara bağlaması gereken yere. Abi Türkiye'de her şeyin fiyatı 1,5 senede kaça kaç arttı? Nereden nereye geldi? Abi dolar sabit. Aylarca sabit. Bakın aylarca sabit. 17.76, 18, 18.30. Yani şu sizce feasible bir şey miydi? Bakın doların şurada kalması feasible bir şey miydi? Mesela Göknur bir sürü firma ihracat yapıyor. Göknur ne yapıyor abi? İhracat yapıyor. İthal mal almıyor. Yani geliri Amerikan dolarıyla gideri Türk lirası bazında. Şimdi burada bu dolar yukarıya doğru kırıyor. Bakın şurada çanak hedefini de aldı. Trendde bir gevşeme var mı? Şu an için yok. Faizle ilgili bir şey var mı? Şu an için yok. Dolar nereye gider? Ben kestiremiyorum. Ben şey diyordum artık şuralardan seçim öncesi Merkez Bankası işte Mehmet Bey gelir. Faizler birazcık daha yüksek. Hani ben bundan bir tık daha yüksek bekliyordum. Hani o piyasadaki arkadaşların beklediği gibi. Artık yani buralarda bir satıcı gelir modundaydım hep. İşte 26.44'ler 28'ler arası bir satıcı gelir modundaydım. Piyasada hala satıcı yok. Farkında mısınız bilmiyorum. Şimdi bu yukarı gittiği zaman abi, yukarı gittiği zaman şimdi bu şirketin geliri artacak mı? Esas faaliyet karı artacak mı? Satışları artacak mı? Dünyada meyve suyu tüketimi ne kadar? Bu bir yere mi satış yapıyor? Kaç yere satış yapıyor? Dönüp faaliyet raporlarına bakıyor musunuz? Adamlar nereden nereye gelmiş? Bu işi nereye götürebilirler? Bakıyor musunuz? Ya bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Ben açık söyleyeceğim. Göknur tarafı bana göre borsadaki en iyi şirketlerden bir tanesi. Orta uzun vadede. Faaliyet raporlarına bakın. Yaptığı işe bakın. İhracat yaptığı ülkelere bakın. Yönetimdeki kadrosuna bakın. Sermaye yapısına bakın. Benim için şu anda böyle. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ama orta uzun vadede şimdi abi Göknur gelmiş Amerikan doları yukarı gidiyor. Göknur gelmiş buraya abi şimdi yani şimdi bu şirketin hakkı bu mu? Yani İşte nerede satacağım, nerede satacağım? Bakın ben bunu ne zaman çizdim? Şu bölgede direnci var. Burası belki bir fincan kulübe dönecek orta vadede. Trendde bozulma var mı? Trendde bozulma yok. Bu çanağı aldı yukarıya koydu arkadaşlar. Ederi bu mu? Değil mi? Şurada bir düşen trend çizmişim. Ederi bu mu? Değil mi? Burada bir yapı oluşacak. Yani bu böyle tek taraflı bakılacak bir şey değil. Yani ha sen dersin ki kardeşim ben borsayı çorba parası için yapıyorum. Eyvallah, saygı duyarım. Yani onda bir sıkıntım yok. Fakat Göknur benim, bakın arkadaşlar, orta uzun vadede bilançoda herhangi bir bozulma görmediğim zaman, öz kaynaklarında herhangi bir bozulma görmediğim zaman, çok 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 büyük piyasa değeri, defter değerinde bir aşırılık görmediğim zaman faaliyet raporlarını, bilançolarını, bütün haberlerini ve pazarını takip edeceğim bir şirket olarak kalacak. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Yani amaç burada işte trade edeyim, çorba paramı çıkarayım vesaire ise eyvallah arkadaşlar. Yani doğru şeyi yapıyorsunuz. İşte nerede satayım, nerede satayım, nerede satayım. Amaç buradan bir şeyler yapabilmekse, mesela farklı şeyler yapabilmekse, orta uzun vadede gerçekten para kazanabilmekse daha farklı bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha farklı bakmamız gerekiyor. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Pazar pazar, işte hafta sonu hafta sonu, özür dilerim, cumartesi cumartesi bu sıcakta bu kadar oluyor. Yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın arkadaşlar. Ama artık biraz bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Yani burası şey değil arkadaşlar. Hani çorba parasını çıkarayım, işte yemek parasını çıkarayım, akşam rakı parası çıksın, olsun bu olsun, böyle bir yer değil. Bakın buradan çok büyük servetler kazanıldı, çok büyük servetler battı. Yani çoğunuz hayatını benim gibi trade ederek kazanmıyorsunuz. Hepinizin düzenli bir geliri var. Yani buraya artık biraz daha işte böyle fırsat gördüğünüz işte şirketlerde daha bir orta uzun vade bakmak bence daha feasible gibi geliyor. Karar, takdir, para sizin. BORSA burası. Yarın endeks döner. Göknur da aşağı gelir. Veya farklı bir şey olur. Tabii ki yani herkesin kendi parası, kendi kararı, kendi takdiridir. Ona da bir şey diyemem arkadaşlar. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.